Yemek sonrası yaşanan rahatsızlık için dokundu deyip geçer çoğumuz. Hazımsızlık, şişkinlik, bazen mide bulantısı, hatta kramp atakları bu ifadeyle önemsenmez. Oysa eğer gıda intoleransıysa yaşanan tedavisi zorunlu. Teşhis konulup tedavi edilmediğinde hayat kalitesi düşer, başka rahatsızlıklara da davetiye çıkar. Peki nasıl fark edilir? Hangi besinler gıda intoleransına neden olur? Uzmanına sorduk.
Yediğiniz herhangi bir şey sizi böyle rahatsız ediyor mu, hazımsızlık yapıyor mu?
Ben dikkat ettiğim için pek böyle bir sıkıntılar yaşamıyorum. Rastgele bir şey yememeye çalışıyorum.
Sütlerde evet oluyor. Paketli süt kullanmamaya gayret ediyoruz. Çocuklara da vermiyoruz.
Süt, buğday, bazı baklagil ve tahıllar her biri önemli ve sağlıklı besinler. Ne var ki hassas sindirim sisteminde aslında o kadar da masum değiller.
Ya karın ağrısı yaşıyoruz. Evet, gaz yaşıyoruz. Laktozsuz alıyoruz bazen ama
İşe yarıyor mu?
bir nebze.
Gıda intoleransı ya da gıda hassasiyeti teşhis koyulup tedavi edilmediğinde pek çok kişinin hayat kalitesini önemli oranda düşürüyor. Baş ağrısı, yorgunluk, halsizlik, şişkinlik, kramp, mide bulantısı belirtiler arasında.
Şişkinlik, işte gaz şikayetleri, bazen ishal şikayetleri, bulantı, reflü şikayetleri gibi bir takım e, şikayetlere sebep olabilen semptomlar. Gıda intoleransı ile gıda alerjisi aynı şeyler değil. E, gıda alerjilerinde reaksiyonlar çok daha ciddi ve hayati olabiliyor.
Özellikle süt ve süt ürünlerine dikkat, sindirim sisteminde sorun yaratan en yaygın besin kaynağı bu grup.
O yüzden laktozsuz genelde tercih ediyorum. Şişkinlik yapıyor süt ürünlerinde.
Hepsinde mi oluyor?
Evet.
Buğday, bazı baklagil ve tahıllara da özel bir pencereden bakmakta fayda var.
Yediğiniz bazı gıdalara karşı da olabilir. Mesela kuru baklagillere karşı olabilir. Yedikten sonra yaşadığımız rahatsızlıklar, şişkinlik gibi, bulantı gibi, ağrı gibi semptomları gıda intoleransı olarak söyleyebiliriz.
Peki gıda intoleransına karşı ne yapmak gerekiyor?
Her yaşadığımız sıkıntı gıda intoleransı olmayabilir. Bunun tespit edilmesi için bazı muayene şekilleri var, kan tahlilleri var, nefes testleri var. Biz tespit ettiğimiz gıdayı diyetinden çıkarıyoruz kişilerin. Yani diyelim ki sizin süte karşı bir alerjiniz var. O zaman hayatınızdan sütü çıkarıyoruz.